Video çekeceğiz diye biraz şey yaptım. Direkt açtım yayını. Bir dahakine ayarlar gireriz. Yeni sezon 7 Eylül. Kuka.
Güzel.
Hızlı bir giriş yaptık.
Ne oluyor burada?
Güzelinden bir ace'imizi attık. Ali bir Melusi.
Öyle bir söyledi ki kuru fasulye var, pilav var der gibi.
Catwalk'taydı Ali
Ali'si var, Melisi var.
<laughs>
Vigil var, öldü.
Catwalk'ta Ali Bey. Pompalı oynuyor. Rotasyona doğru gidiyor. Spotta 3 numara kaçtı içeri.
Menacing.
Frost öldü. Ben saldım Twitch sana burayı. Aldım oradaki Banshee'yi de.
Ben de.
Site'da 21. Keşteydi. Aa, vuramadım.
Nerede Tuki?
Server'da.
Helal
Nice, güzel.
Freezer'da biri. Freezer'da burada.
Öldü.
Ha. T'de, AK'de. Double box var ya, onun arkasında da. Biri main merdiven geliyor flank.
Bu vermeyi özlemişim ya.
Eh. Info vermeyi mi özlemişsin?
Harbi. Öbürünü bilmiyorum.
Lan.
Biri kitchen'da büyük ihtimal.
Tamam duydum. South gelmiş bu arada. West de var ama.
Red dropladı mı?
Öldü. Droplamış olabilir. Dropladı, dropladı. Dropladı.
Henüz piklemiyor. Red eşi var, henüz piklemiyor. Bu tarafa geçmedi. Kapıdan göstermiyor henüz.
Nerede?
Ace öldü.
Çok güzel, eline sağlık. Red hala piklemiyor.
Birini West'ten.
Ay,
Red New
Atladı.
yeni aç, yeni aç, yeni aç atlamış yana.
Fake'miş o ya.
Orada yardım et araya.
Atladı atladı. Gerçeği atladı. Yeni aç. Neden?
Red ikisi de, ikisi de red, ikisi de red. Yatıyor biri.
Bir can. Bir can, bir can Zofia bir can.
Drop low.
Gel Emre, sayda çekilelim. Kameramız var.
Hiç geçemezler ya buradan.
Ne oğlum?
Güzel abi.
O da orada. O da low, o da low.
Ben sigaranın White, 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 white.
Git vur Emre abi ya.
Tuvalete gitti. Yok, white'a döndü tekrar.
Helal helal.
Helal Emre abi.
Eyvallah.
Güzel.
Şu an Mark 4. Alttan açıyor her yeri. Bu nerenin taktiği ya?
Kuruyorum ben.
Allah. Bir an elimde pistol var sandım. Çok şey oldum ya orada. Garip oldum.
Scope güzelmiş.
Ofis balkonu hadi kale. Kale. Girdi. Oğlum adam girdi değil mi? Arşivde kuruyor.
Adam plantlıyor.
Bir canı var Ace'in arşivde.
Tekrar kuruyor.
Bir can bir.
Landing by the way. Not anymore.
Adam site'da lan.
Nice. Last B'deydi. Site'da.
Oyun zaten geliyor.
Aç çiferi. Oğlum öldü, Mozi varmış.
Monty sen soluna al, ben sağına alırım.
Davulun içindeyim.
Arkandayım Monty.
Lazer var burada.
Ya
Bu kutuların orada biri var. Gördün mü oradaki?
Öldü.
Thunderbird site'da. Hiç yok mu kapitanın ya da şeyin?
Tahtın arkasında. Tahtın arkasında var.
Nerede? Burak abi.
Onti'nin önünde.
Tam önümde şu an. Bombanın arkasında. Kaçtı.
Hareket etme Monty.
Tamam durdum. Şu an smoke'tan gözükmüyor.
İlerle kanka, görmüyorum.
Aa, arkamdaymış.
Helal.
Elektriğin orada yani.
Helal.
Lan. Adam bayıldı la.
Kaldırdım kaldırdım. Lan site yukarısıymış. Bu haritada öyle bir harita ki her yerden ses geliyor çaldırınca.
Miraları var tam markta.
Aldım camı.
Helal.
Lan kapı şeye çıkmış.
7 2 hit 7 dog 7. Öldü öldü öldü. Aradım Rembey.
Adam şey dışarı çıkıyor, spot. Spot 1.
Çalıyor şu an.
Spot 1.
Tabii o kaldı. Rotasyondaki kaldı sadece.
Helal.
Karamiye'den de biri var.
Bana heal lazım ya. Bu sefer de alabilirsem heal. Çok güzel olacak.
Neredesin?
Geldim, site'dayım. Sen neredesin? Drone deliğinden at. Aa, tamam aşağı mı indin?
Geliyorum geliyorum.
Tamam, aşağıda buluşalım. Geliyorum ben de aşağı. Tamam, yeter bir tane. Ah eyvallah. Nereden çıkacağız?
Open'da barikat var, adamlar üstte.
Merdivenin üstünde ses var.
Evet.
Adam Karamiye'den gördü beni.
Tam burada reembey.
Aha. Bir tık baitledim.
Öldü.
Helal. Açtım open'ı.
Geçin açık.
Biliyorum biliyorum. Last da üstte.
Siyah.
Diffuser düşmüş. Atladı işte.
Atladı da galiba.
Lay.
Eyvallah.